Z kuşağı yeni bir dünya savaşının şahitleri olacaklar. Hazır mısınız? Gazeteler savaş uçakları havalandı. Havada tarihin en büyük kapışması diye duyurdular haberi. Haberde NATO'ya bağlı savaş jetlerinin Kuzey Denizi, Karadeniz, Baltık Denizi ve Kuzey Atlantik bölgesinde Rusya'ya ait savaş uçaklarının olağan dışı faaliyetlerine karşı hafta başında tam on kez havalandığı ve bunlara karşı altı kez önleme yaptığı öğrenildi deniliyordu. Bugün bir dünya savaşı için her şey hazır. Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan daha fazla sebep var hemen harekete geçmek için. Ama tek gerçek bu değil. Dehşet dengesi denilen bir denge var. Rusya, A B D, Çin gibi ülkelerin dünyadaki hayatı büyük ölçüde bitme noktasına getirecek. Dünyayı yaşanmaz hale getirecek kadar silah var. Yani yeni bir dünya savaşının galibi olmayacak. Devletler dünyayı cehenneme çevirecek kadar güçlü ama Afrika'daki açları doyuracak kadar güçleri yok. Sadece Doğu Akdeniz'deki savaş gemilerindeki nükleer başlıkların toplam infilak gücü İkinci Dünya Savaşı'ndaki toplam infilaktan daha fazla. Eğer bir dünya savaşı yaşayacaksak tarihçiler bugün yaşadıklarımızı savaşa doğru gidilen süreç olarak yazacaklar ve gelecek nesiller bu gerçeği görüp tedbir almamayı ulusların körlüğü olarak görecekler. Bugün görmemezlikten geldiğimiz beş G ve malum hastalığı gelecek nesiller çok farklı bir bakışla analiz edecekler. Bu anlamda bizim neslimiz büyük ölçüde özellikle de medya, siyaset, bürokrasi, akademi, S T K'lar, kanaat önderleri, dini örgütlerin körlükleri bizim utancımız olacak. Magazinleştirilen din ve tarih, narsist bir gelenekle köpürtülen mefahirden yola çıkarak destan yazmak için yontulmuş kalemler, ağıt yazacaklar. Keşke övünmeyi, dövünmeyi bırakıp geliyorum diyen tehlikelere karşı tedbir alabilsek. İnsanlığın hali için çözüm üretebilsek. Ülkemizin etrafında doğu ve batı, kuzey ve güneyde savaş borularının öttürüldüğünü duymayan var mı? Bizim ağzımıza burnumuza değil, sadece sanki gözümüze kulaklarımıza da maske taktılar. Malum hastalığı gözümüze öyle yaklaştırdılar ki arkasında yanan ormanı göremiyoruz. Maske, mesafe, musluk üçlemesiyle ömür tüketiyoruz. Batımızda Yunanistan topraklarındaki Amerikan askeri hareketliliğini biliyorsunuz. Bu hareketlilik Girit'ten Baltık Denizi'ne kadar devam ediyor. Baltıklara ulaşmak için Yunanistan üzerinden Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Belarus üzerinden Letonya, Litvanya ya da Polonya üzerinden Baltık Denizi'ne ulaşabilirsiniz. Bu arada Romanya, Ukrayna arasında bir de araya sıkışmış Moldova içeride kalır.
Karadeniz ülkeleri belli. Türkiye Karadeniz'e en geniş sınırı olan ülke. Sonra Rusya ve Ukrayna gelir. Batıda Romanya ve Bulgaristan var. Doğuda Gürcistan var. Rusya'nın bir ucu Baltıklar'da, Balkanlar'da. Doğuda ise Bering Boğazı üzerinden A B D ile komşu, Çin'le, Moğolistan'la, hatta Japonya ile komşu. A B D Rusya'nın sınır komşuları üzerinden, özellikle Karadeniz Havzası üzerinden askeri bir hareketlilik içinde. NATO ve Avrupa Birliği, Bulgaristan, Ukrayna'yı ve daha sonra Gürcistan ve Ermenistan'ı da arasına alıp sınırlarını Kafkaslara, İran'a, hatta Kafkaslara ve Azerbaycan üzerinden Hazar Denizi'ne ulaşmak istiyor. Bu planda A B D, NATO şemsiyesi altında bölgede, hatta Karadeniz'de kalmak için Bulgaristan'la Karadeniz sahilinde ve Yunanistan'la Ege sahilinde askeri deniz üssü kurmak istiyor. İngiltere ise bir yandan Rusya, öte yandan Çin ve Hindistan üzerinden Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya ulaşmak ve deniz ve karadan ipek ve baharat yolunu kontrol etmek istiyor. Tabi bu hat üzerinden Pakistan, İran ve Türkiye de var. Yani eski CENTO ve R C D ülkeleri. Hep Montreux'u, Kanal İstanbul'u konuşuyoruz da bu gerçekleri görmüyor, konuşmuyoruz. Rusya Hazar donanmasını Volga-Don koridorundan Karadeniz'e kaydırırken A B D savaş gemileri Karadeniz'e açılıyor. Tuna üzerinde bazı hareketlilikler söz konusu. Bulgaristan bu oyunda artık Rusya ile değil, A B D ile aynı safta. Yunanistan da Rusya ile Ortodoks kardeşliğini bir kenara bırakıp A B D ile aynı yerde duruyor. Rusya, Çin ile birlikte Türkiye'nin güneyinde ciddi bir hareketlilik içinde. Doğu Akdeniz'den başlayarak Libya, Mısır, Ürdün, Lübnan, Suudi Arabistan, Suriye, Irak, Kuveyt diken üstünde. Dikkat ettinizse A B D hep Afganistan ve Irak'tan asker çekmekten söz ediyor. Farkında mısınız? Buralara çeşitli isimler altında yeşil kartlı paralı askerlerini yerleştiriyor. Paramiliter terör gruplarını kullanıyorlar bazı operasyonlar için. Asıl büyük planları bu bölgeleri otonom siber ordularla kontrol etmek. Starlink'ler bölgede göreve hazır. Lazer ve R F silahları hem humanoid askerler hem de alçak irtifa uyduları ya da onlarla entegre çalışacak otonom hava ve kara araçlarıyla yapacaklar. Siber savaş, kimyasal savaş, biyolojik savaş, konvansiyonel silahlarla yapılacak savaşların yerini alacak. En dehşet verici savaş kuzeyimizde değil, güneyimizde olacak gibi. Suudi Arabistan'ın Neom şehrinde üretilen siber ordular göreve hazır. Çin ve Rusya ise hava ve deniz üslerine yerleşiyorlar. Kuveyt'ten kiraladıkları adanın altyapısı hazır. Basra Körfezi'nden Hazar'a, Hazar'dan Karadeniz'e askeri bir link kurulmuş durumda. Orta menzilli füzelerle bölgeyi cehenneme çevirmek mümkün. Doğu kuvvetleri Çin ve Rusya, İran'a, Batı kuvvetleri Suudi Arabistan'a yerleşmiş durumda. Savaşın cepheleri belli. Bundan sonra olacaklar için İncil'in Yuhanna Vahiy bölümüne bakmak gerek. Bu kaynağa göre büyük savaş İran, yani Babil'in üçe bölünmesiyle başlanacak.
Bugünkü hesaplara göre Irak, Sünni, Şii ve Kürt olarak üçe bölünecek. İncil'de olacaklar şöyle anlatılır. Büyük şehir Babil üçe bölündü. Milletlerin şehirleri de yerle bir oldu. Allah Büyük Babil'i işte böyle cezalandırdı. Allah'ın şiddetli gazabı karşısında onlar şuurlarını kaybettiler. Bütün adalar ve dağlar yok oldu. İnsanların üzerine gökten iri dolu yağdı. Yuhanna vahyi. Onlar böyle bir geleceğe hazırlanıyorlar. Melhame-i Kübra, Armageddon adı verilen savaşa ilişkin öngörüler o kadar çok ki bu rivayetlere bakılırsa Bağdat'ın yerle bir edilmesinden sonra ki daha önce Fars ve Arap Şiası arasında bir ayrışma söz konusu. Necef merkezli yeni bir Şia imamlığı söz konusu olacak. Mehdi, Mesih konusuna girmeden Türkiye'yi ilgilendiren üç bölge, savaş alanı olarak Amik Ovası çevresi. O zamanki haritalara göre Urfa, Adıyaman, Maraş, Antep, Hatay, Kilis. Diğer bir bölge İstanbul, Bolu'dan Trakya ve Marmara Havzası. Üçüncü bölge ise yedi kiliseyi içine alacak şekilde. İzmir merkez olmak üzere Ege bölgesi. Depreme, savaşa ve daha önce yaşanmamış hadiselere hazır olalım. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Görevimiz sadece kendimizi kurtarmak değil. Biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Evet, videoyu izledikten sonra bu tarz bilgilerin, bu önemli bilgilerin daha çok insana ulaşması için lütfen hepimiz elimizi taşın altına koyarak videoyu paylaşmayı unutmayalım. İzledikten sonra da beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Allah'a emanet olun.